Sürmeli kadife mi ki bu?
Herhalde.
Kimin ki bu?
Ne bileyim vallahi. Sarimsak dikeceğim canlar.
Çekiyor mu şey kamera?
Şey, videoya çekiyorum.
He?
Videoya alıyorum. İnternet çekmiyor köyde.
Seyrek et.
Tamam.
Eksik etme.
Tamam.
Tavuk deşini niye ki o?
Hı?
Ya, horazmış.
Tavuk mu diyor?
Horazmış. Gıdak değil.
Evet canlarım. Bugün sarimsak dikiyorum.
O ne?
Bu da bu da çiçek. Bahçe çiçeği. Onu da Nesrin'cim
Nesrin o gün buraya evi yaptı yazık.
yapar. Nesrin'cim almış o çiçeği de.
Amanın bu kökler ne kökü bu?
Hı?
Kökler ne kökü?
<laughs> Vallahi bilemedim. Her yer taş ve kök.
Bu taşların da toplanması lazım.
Evet. Geçen bayağı toparladılar. Duvar ördüler. Salyangoz zarar verir mi yenge? Sarımsağı falan.
E?
Sarımsağı falan zarar verir mi?
E?
Ha?
Onun hiçbir şeye zararı yok.
Ha, tamam.
İnsan görünce sinir oluyor.
Evet. Çok fazlalar. Zararlısızlar da dursunlar. Bir tek çileği yiyor galiba o. Çileği çok seviyor. Bakalım nasıl çıkacak benim sarımsaklarım. Zaten çoğunun da içi kalmamış sarımsakların.
E?
Feri kalmamış sarımsakların.
Daha bizim sarımsaklar var ya öyle güzel ki. Evet.
Kendi sarımsağın mıydı?
Ee?
Bu da Kastamonu sarımsağı.
E?
Kastamonu sarımsağı bu da.
Kastamonu işte şey
Taş köprü.
belli olmuyor.
Evet. Çoğu boşalmış içi.
Murtaza Hanım'a biz cumartesi sürekli dikim ya, ekim yapacağız.
Öyle mi?
He.
Maşallah.
Niçin?